Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün minecraft parodi karakterlerinin gerçek yüzüne bakacağız. Ama bu karakterler hepsi Herobrine'a dönüşmüş. O pis yaratık Herobrine onları Herobrine yap. Dostlarımı kurtarmak zorundayım arkadaşlar. Fakir dostumu Herobrine yapmışlar. Mira'yı da Herobrine yapmışlar. Kerem komiser de arkadaşlar Herobrine olmuş. Bu Herobrine dostlarıma neler neler yapmış. Görüyor musunuz? Ama bitecek o Herobrine. Görmüş olduğunuz gibi zengin dostum da Herobrine olmuş. Daha doğrusu Herobrine onları lanetlemiş ve bu hale getirmiş. Ama o laneti kaldıracağız arkadaşlar. Onları yenerek bu laneti kaldırıp gerçek yüzlerine baktığımızda lanet ortadan kalkacak. Burada Herobrine'in bir askeri var arkadaşlar. Ondan sonra onun yanında da Herobrine iskelet askeri var. Bakalım bunları yenebilecek mi? Ama bu karakterleri yenmeden önce arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hızlıca dostlarımı kurtaralım. Fakir ailesini ve Minecraft Parodi karakterlerini kurtaralım arkadaşlar.
Ben gelmeyeceğim, ben buradayım, tamam mı? Ula Johnny bir kere de gel la, bir kere de. Yanında silah var mı? Yok. Hayda.
İyi ki benim bir sürü silahım var arkadaşlar. Hepsini getirdim bakalım silahlarıma. İlk olarak bir tane kılıcım. Bir tane de arkadaşlar böyle bir silahım var. Şöyle bunların mermilerini takalım arkadaşlar tek tek. Böyle taktım. Bir de arkadaşlar Tora amcamın verdiği büyük mega yıldırım silahı var görmüş olduğunuz gibi. Şimdiden korktunuz herhalde ha Herobrine'cıklar.
Ana dostlarıma ben nasıl saldıracağım? Neyse.
Onları yendiğim zaman arkadaşlar onlar eski hallerine dönecekler. Onları iksir atacağız Hüsamettin'de, onları eski hallerine çevireceğiz. Görecekler onlar.
Diğer bir silahımız daha var arkadaşlar.
Böyle bir silah, bunu da hemen takalım. Bu sefer çok güçlü silahlarla geldim. Çünkü arkadaşlar bunlar çok güçlü Herobrine'lar. Herobrine'ın askerleri çok güçlü.
Bu var ya siz bittiniz ya.
Baksana şu kılıcı getirdim.
Vay be, delilik etmişsin la. Tabi delilik ettim. Pompalı bile getirdim. Tahdo pompalı pompa.
Nasıl ha?
Pompalı pompa mı?
Hayır ya. Kafayı yedin dost. Johnny.
Bunu göre göre kafayı yemiş. Neyse
dostlarım videoyu beğenmeyi unutmayın siz. O zaman ilk olarak Herobrine fakire geldik. Bakalım ellerini kaldır bakalım fakir. Dostum sen bu değilsin. Sen iyi bir fakirsin, anladın mı dostum? Kendine dön, tamam mı dostum? Bak sakın ha kımıldama, sana iksir uygulayacağız.
Bu iksiri asla uygulayamayacaksınız. Herobrine sizi yenecek. Herobrine bizim kralımız. Beni de Herobrine'e çevirecek.
Hayır, beni Herobrine'e çeviremeyeceksin. Oh, arkadaşlar bana doğru saldırıyor Herobrine fakir. Gel bakalım buraya Herobrine fakir. Al bakalım şöyle bir yıldırım al. Gel bakalım. Hop. Seni bir güzel bir yeneceğiz. Arkadaşlar sizce Herobrine fakiri yenebilecek miyiz? Yorumlar kısmına yazın. Sizce en korkunç Herobrine burada kim arkadaşlar? Onu da yazmayı unutmayın. Herobrine'ı yeneceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Gel bakalım. Hop hop hop. Şöyle birazcık daha al bakalım, böyle yenil. Böyle arkadaşlar bayılttık onu şimdi. Ona iksir uygulayacağız. Ve arkadaşlar normal haline dönecek. Merak etme fakir dostum. Onu normal haline çevireceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl şimdi göreceğiz. Çalın bakalım paravanı arkadaşlar nasıl? <gasps> Arkadaşlar şu gözlere bakın ya. Fakir dostumun gözlerine bakın. Gerçek hayatta da Herobrine olmuş ya.
Dostum benim dostum. Ama merak etmesin arkadaş. Onu eski haline çevireceğim. Sırada Miray var arkadaşlar.
Bize katıl bakalım. Daha çok güç ve daha çok şey elde edebilirsin. Ve Herobrine kralımıza sadık olabilirsin.
Hayır ya, Miray dostum da ele geçirilmiş arkadaşlar. Şöyle Miray'ı da ele geçirmişler ya. Döndüremiyorum kimseyi.
O zaman affet ve abone ol.
Abone olmak ne alakalı?
Bilmiyorum, abone ol butonuna bakıyorum.
Niye la?
Bilmiyorum.
Bak Miray, anlaşabiliriz. Oh, arkadaşlar bu galiba anlaşmak istemiyor benimle şu an. O zaman tamamdır. Zor yolu kullanacağız. Gel bakalım buraya. Al bakalım şöyle, al bakalım, al bakalım. Seni asla geldiğim bölgenden çıkartmayacağım ve seni eski haline çevireceğim Miray. Göreceksin, durun arkadaşlar. Bunlar sakin olun, canları acımaz büyük ihtimal. Çünkü arkadaşlar bunlar şu an Herobrine tarafından kontrol ediliyor. Al bakalım. Harika kılıcımla sizi nakavt ettim. Sizi eski halinize çevireceğiz ya. Hüsamettin gelmek üzere arkadaşlar. Hüsamettin'le beraber eski hallerine çevireceğiz. O iksirleri hazırlamaya gitti. Ben de o sıra bu lanetli Herobrine'ları yeniyorum yani. Herobrine dönüştürmüş olduğu dostlarımı yeniyorum daha doğrusu. <laughs> Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Benim adım Johnny. Ne kadar faydalıyım la. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasıl da herkesi yeniyor.
Ula Johnny ula. Arkadaşlar şimdi Miray'ın gerçek yüzüne bakalım. Yani Herobrine yüzüne bakalım nasıl. <gasps> Bu ne arkadaşlar böyle, görüyorsunuz mu? Abo gözlere bakın arkadaşlar ya. Herobrine gözleri var arkadaşlar. Acayip ama acayip. Çok korkunç yani Miray dostumu ya böyle gitmek istemezdim arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı korkunç ya. Zar zor yendim. En güçlü kılıcımı kullanmak zorunda kaldım. En güçlü kılıcımı kullanmasaydım
Sanırsam şu an Herobrine'a dönüşmüş Sırada Kerem komisere gidiyoruz.
olabilirdim arkadaşlar.
Johnny sen ne yapıyorsun? Ben sana bakıyorum. Aferin Johnny sağ.
Sırada Kerem komiser var. Kerem komiser bak, ellerini kaldır tamam mı? Ve sakin ol. Şu an sen kendi dedin, sen Kerem komisersin ya. Şehrimizin en iyi polisi.
Bize katıl Tahdo. Yoksa seni emeceğim. Kanlar içinde boğacağım.
Hayır hayır yapmayacaksın Kerem komiser, merak etme, sakin ol. Lütfen sakin ol
ve sakin ol tamam mı? Zaten sakin ol.
Ya sakin ol dedim sana, niye geliyorsun? Gelme üstüne. Al bakalım. İlla yani hor göreceğim, güç kullanacağım illa. Al, mermilerimin hepsi bitmiş dostlarım. Hemen mermi almam lazım. O sıra bunu oyalayayım arkadaşlar, şöyle bir yıldırım yapayım. Oo.
Tahdo yıldırım ne? Sakın korktum ha.
Ya sen niye korkuyorsun? Ben çaktırıyorum. Sakin ol. Al bakalım, al bakalım, şöyle gününü göstereyim bakalım sana Herobrine Kerem komiser. Arkadaşlar Kerem komiser daha güçlü çünkü onun askeri eğitimi var. O yüzden sanırsam daha güçlü. Lan al bakalım, al bakalım. Al bakalım, tamamdır arkadaşlar. Aa, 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 çok güçlü arkadaşlar, çok güçlü. Hepsi çok güçlü, birbirinden güçlü ya. Şuna bakın, şuna bakın. Al bakalım, baba, baba. Dı, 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 dı. Al bakalım, buna karşı koyamazsın. Al bakalım. Dahakine bu mermileri hazırlayayım arkadaşlar ya. Mermilerin hepsini tekrardan böyle arkadaşlar takalım hızlı bir şekilde. Teker teker. Bakalım Kerem komiseri de, Herobrine Kerem komiseri de yendik. Ona iksir atacağız, o da iyileşecek ya. Ya Kerem komiser dostum ya. Merak etme, en kısa sürede eski haline döneceksin. Hiç merak etme. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar.
Allah, burada gözleri arkadaşlar bembeyaz, görüyor musunuz ya? Ama Kerem komiser harbi çok kaslı la. Adamın askeri eğitimi var, polis eğitimi var arkadaşlar. Adama bulaşmayın la. Benim silahlarım olmasa adamı yenemem la. Sırada arkadaşlar Herobrine zengin var. Bunlar bana saldırıyor arkadaşlar. O zaman ben de size saldıracağız. Zengin dostum hiç kusura bakma. Yani sana saldırmak zorundayım. Sen kendine değilsin zaten. Yani al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Al bakalım şöyle. Seni de bir güzel yeneyim. Toru amcamın verdiği kılıçla yeneceğim. Al bakalım, al bakalım. Şu ateşi söndürelim, yangın çıkmasın arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım. Hoppala, tamamdır. Zengin de yandık arkadaşlar. Onu da eski haline çevireceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hüsamettin az kalmış, yolda geliyor. Açalım arkadaşlar. Gerçek yüzü nasılmış görelim. <gasps> Ana zengin dostuma ne olmuş? Arkadaşlar Herobrine'a dönüşmüş o da, görüyor musun? Koskoca kral adam, zengin adam Herobrine olmuş. Göstereceğim lan sana. Göstereceğim.
Arkadaşlar bu daha da hiçbir şey yapmıyor ya.
La Johnny geldi, yardım et. <laughs> Allah Allah, adam bana oradan laf atıyor. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Herobrine'in iki askeri var. Bu Süper Herobrine. Yani Enderman Herobrine karışımı bir şey yani. Herobrine'in askeri oluyor arkadaşlar. Bu da Herobrine Wither iskelet. Bunlar ikisi de çok güçlü olabilir arkadaşlar. Yani ne yapacağım şimdi? Hangi dili konuşacağım? Ellerinizi kaldırın bakalım ha. Tahta tarafından yakalandınız.
Ana bunları hiç ellerine
kaldıracak gibi gözükmüyor arkadaşlar. İkisi de bana şu an saldırıyor. Neden ikisi saldırıyor anlamadım. İkisi de galiba arkadaşlar ama arkadaş olmanız fark etmez. Ben affetmem. Gelin bakalım. Oh, bunlar çok güçlü. Oh, mega güçlü bunlar arkadaşlar. Bunlar ikisi birleşti mi çok güçlü oldular. Ama benim karşımda hiçbir şeysiniz. Sizin asıl sahibiniz gelsin, tamam mı? Siz gidin buradan ve sahibinizi çağırın bana. Ben ona yeneceğim. Ona yeneceğim. Onu mahvedeceğim. Göstereceğim. Demek benim dostlarımı falan Herobrine'a çevirir ha. Değil Herobrine'a. Bekleyin siz. Bekleyin bakalım gününüzü. Sen yeni bakalım. Sen de yeni bakalım. En iyi hapishaneden size göre yıktım. Sizleri de yendim. <laughs> Hepsini yendim arkadaşlar. Buradaki herkesi yendim. Asıl Herobrine ben miyim la? Bakalım arkadaşlar bu Enderman'lı değişik yaratıklı Herobrine'in, Süper Herobrine'in gerçek yüzü nasılmış görelim arkadaşlar. Yani korkunç. <gasps> Bu ne böyle? Oo, bu ne la? Arkadaşlar görüyor musunuz şunun korkunçluğunu? Harbiden de çok korkunç. Johnny sen bunun yanlarında bekle, canlanırlar manlanırlar, bana haber ver.
Tamamdır, ben onu yaparım. Her şeyi ben yapıyorum zaten.
Ulan sen mi yapıyorsun? Allah ne diyor la bu? Arkadaşlar yanında beklesin Johnny, baksanıza ne kadar korkunç bir yaratık. Wither iskelete bakalım bir de bakalım o da nasılmış, bak görelim arkadaşlar. Paravanı açalım. Oho, baksanıza arkadaşlar Wither ışık ışık parlıyor arkadaşlar bu ya. Karanlıkta görsem bu ne derim, korkarım ya. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Elinde de büyü asası var ya. Bu nasıl bir iskelet? Neyse neyse. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm Herobrine'lara baktık resmen. Bunların hepsi Herobrine sayılır. Şimdi arkadaşlarımızı iyileştireceğiz. Hüsamettin gelsin de iyileştirelim hepsini arkadaşlar.
Hüsamettin gelir ya.
Bence de gelir, bence de, merak etme Johnny. Rahatta kal, rahat ol yani. Hüsamettin gelir, ben de zengin dostuma, fakir dostuma ve Mira'ya bakayım o sıra arkadaşlar. Bakalım ne yapıyorlar, iyi mi durumları? Yani bakalım canlanmış da olabilirler.
Tahdo gel bakalım buraya.
Ulan ne oluyor ne oluyor? Bir anda gece oldu sabah oldu. Yağmur yağıyor ne oluyor arkadaşlar ya? Herobrine.
Ne kadar da iyi bir gün la, yağmur yağıyor. Ula Johnny, ula yine bir şey yapma. <laughs> Neyse ben gideyim.
Yavaş yavaş gidelim. En güçlü kılıcımı alayım da. Ne oldu Herobrine, ne oldu? Niye geldin bakalım? Niçin buradasın söyle bakalım. Ne oldu, askerlerini öldürdüm diye mi geldin yoksa?
<laughs> Askerlerimi öldürebildiğini mi sandın yoksa? Girelim. Şimdi bak bakalım.
Yalan söylüyorsun. Johnny ne oldu orada, durumlar nasıl söyle bakalım.
Tahdo.
Efendim Johnny.
Bir bak bir.
Neye bakayım? <gasps> Ana hepsi yeniden canlanmış Johnny.
Bak galiba yanlışlıkla gittim. Dokundum bir eline de. Hepsi canlandı.
Yok Johnny yok. Kimin canlandırdığını biliyorum.
<laughs> Görüşürüz Tahdo. Seninle hesabımız olacak.
Ana gittiler. Ana arkadaşlar. Görmüş ol. Ana, askerlerini götürmüş arkadaşlar. Kendisi de bizim dostlarımızı bırakmış. Neyse onları askerlerine çevireceğiz ama askerleri kaçtı. Kendisi de kaçtı ama çok güçlü arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben bittim sanırım.
Ula sen bittin la. <laughs>
Yangın çıkmasın arkadaşlar. Şunları falan söndüreyim baksanıza. Mahvetti her yeri ya. Neyse ki arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yani. Yoksa burada facia olabilirdi. Dostlarımızı eski haline çevireceğiz. Zengin dostumu Kerem Komiseri, Miray'ı ve Fakir'i. Johnny
Seni bravo. Hiç korkma. Ne oldu ki? Niye korkmam gerekiyordu ki? Sanki Herobrine geldi.
Arkadaşlar en iyisi biz bunu Johnny'ye söylemeyelim. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Hala ama hala arkadaşlar bakın kanalımıza abone olmayanlar varsa bakın kanalımıza abone olmayı unutmayıp tüm bildirimi işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Hüsamettin şimdi gelir. Bu dostlarımın hepsini gerçek hallerine, gerçek benliğine kavuşturacağım. Onları Herobrine'likten çıkartacağım. Ama ne olur ne olmaz diyeyim arkadaşlar, herhangi bir teteyim yani. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos. Bye bye.